Klasik, ne klasik? Sedat Peker yine önemli açıklamalar yaptı. Pudra şekerlerini anlattı. İki konteynerin
Aslında kendisine açılan bir dava üzerinden oraya geldi.
tabii. Evet, Köfteci Yusuf'tan oraya geliyor. Nedir bu Köfteci Yusuf olayı?
Ya şimdi Köfteci Yusuf'la ilgili olarak biliyorsun bir çökme hikayesi. Bunu videolardan biliyoruz, anlatmıştı.
Hı hı.
Köfteci meselesini daha sonra Twitter'dan da anlatmıştı bu meseleyi. Bir dava açılmış Bursa'da 6 ay önce. Bu davayla ilgili olarak Sedat Peker avukatlarına bir tebliğ yapılmamış Şaban. Tebliğ yapılmadığı gibi barodan bir de avukat gönderilmiş Sedat Peker adına.
Evet.
<laughs>
Avukatı olmayanlara devlet avukat veriyor ya o.
Evet, baro avukat veriyor. Yani neyse avukatı fark etmiş, davaya girmiş. İlginçtir. Bu davayı açan savcı da Sedat Peker hakkında daha önce takipsizlik kararı veren savcı. Aynı biliyorsun bu şey meselesinde oluk oluk kan akıtacağım ve silahların çağrısı yaptığında <clears throat> hakkında takipsizlik kararı veren savcı gibi ki şimdi de biliyorsunuz Çağlayan Adliyesi, Anadolu Adliyesi'nde dava açan savcı gibi. Böyle bir komedi.
Hı hı.
Bunu anlatıyor ve davada kendisiyle ilgili hiçbir delil olmadığını, hatta konuşma olduğunu, bu konuşma üzerinden de kendisinin o konuşma üzerinden de olumsuzluk olduğunu söylüyor şu anlamda. Yani orada Köfteci Yusuf'a çökülmesiyle ilgili herhangi bir şey yok. Beni bu tür işlere karıştırmayın diye de bir telefon kaydı var. <laughs> Yani açık açık ben bu işlerde yokum, beni bu işe taraf etmeyin diye bir konuşması var. Aynı zamanda da Köfteci Yusuf'a da tebligat çıkarılıyor. Yani ona da çağrı yapılıyor. Halbuki mahkemeye gelebilir direkt olarak. İlginçtir. Yani kısacası bu, şu gördüğüm kadarıyla Sedat Peker'le ilgili olarak ta yani 2 Mayıs'tan itibaren bir dava hazırlığı yapıldığı söyleniyordu. Bunu Sedat Peker defalarca da duyurdu. Görülüyor ki bu iki davada yukarıdan zorla açtırılmış davalar ve bu davalardan bir şey çıkar mı diye sorarsanız benim için hayırdır. Bu davalar yıllarca sürecek davalardır. Kokainle ilgili olarak Kolombiya Büyükelçiliğinden Sağlık Bakanlığı yetkilileri gelmiş. Diyor ki keşke Sağlık Bakanlığı yetkilileri sorsaydı. Hani geçmişte 4 ton 900 kilo kokainle ilgili olarak Covid pandemi nedeniyle Kolombiya emniyet yetkililerine soru sorulamadığı ya da birilerinin gönderilemediği söyleniyordu.
Hı hı.
Bunun üzerinden de aslında kinaye yapmış açık bir şekilde.
Hı hı.
İçişleri Bakanlığımız hiçbir çalışma yapmadı diyor. Şeye geçersen ona
Şimdi evet, şu Sağlık Bakanlığı'nın
Yok, bu ziyarete gelmiş Sağlık Bakanlığı yetkilileri. Onun fotoğrafını ve haberini paylaşmış.
Evet. Şimdi İçişleri Bakanlığı ile ilgili devamındaki tweetlere değil mi?
Evet, şu büyütürsen
Şöyle diyor. Keşke Sağlık Bakanlığı.
bunu artık herkes bilmekte diyor. Keşke Sağlık Bakanlığı çalışanlarımız sorsalardı kokain sağlığa zararlıdır. Lütfen bu konuyla ilgili bize de bilgi verin deselerdi. Ancak hem İçişleri Bakanlığımız hem de Sağlık Bakanlığımız zahmet etmesin.
Hı hı.
Ben onlar adına bu görevi yaptım demiş. Yani soru soruyor.
Evet.
Çok açık bir şekilde. Ya şimdi bu özellikle Netflix'e şeyden itibaren Şaban söyle 2 Mayıs'tan itibaren Türkiye kamuoyunda ilk dile getirenlerden biriyim. Escobar, El Chapo, Narkoz 1, 2, 3 hep örneklerini verdim.
Netflix'teki film değil mi? El Chapo.
Diziler, belgeseller aynı zamanda var bununla ilgili.
Evet, evet.
İnan Kolombiya, Meksika ve Amerika'da, yani o Amerika kıtasındaki Panama'dan bilmem nereye kadar baktığında anlatılanlara bir bakıyorsun Şaban, Türkiye'den farkı yok. Ve bir şey daha var. Son mesela Narkoz 2 çekildi. Narkoz 2 ve Narkoz 3. Ve Narkoz 2'ye
Ali çok özür dilerim. Ali çok özür dilerim. Özgürcüm pardon Özgür, kusura bakma sen Özgür, sen küfretmedin Özgür.
ben küfür ettim demedi ya.
Vedat'ı konuşurken moderatör olarak sen aklıma geldin.
Edenleri engelle dedim.
Yani ne kadar aklımdasın bak ona göre. Ama yanlış cümlede seni kullandım. Aslında Vedat'ı uyarıyordum.
Yok yok, Özgür'e küfürleri engelle anlamında şey yaptın yani moderatör olarak.
Evet, evet. Evet, evet, Özgür küfürleri engelle. Evet, evet.
Evet. Şimdi Şaban, inan mesela Chapo örneği, galiba Meksika'daki Chapo örneği, Türkiye'de birebir isimleri değiştir. Türkiye'deki aktörlere koy, hiçbir farkı yok. Bakın Türkiye'deki aktörleri koy.
Hmm.
Şimdi son Meksika'da da aynısı. Ya düşün, ülkenin Meksika'daki en büyük uyuşturucu kaçakçısını devlet koruyor, asker koruyor. Gittiği her yere özel asker korumalarla gidiyor ve Milli Savunma Bakanı koruyor. Şimdi bu örneği nereden bakacaksınız? Sedat Peker bunu açık etti. Neydi açık ettiği olay? Dedi ki ben organize suç örgütü lideriysem ve suç örgütü lideriyken bu devlet bana çakarlı araba verdi ve koruma verdi.
Evet ya, evet.
Bu iktidar da verdi. Yani hani 20 yıl önce filanca iktidar değil, hala aynı İçişleri Bakanı'nın olduğu, aynı Başbakanın geçmiş, aynı Cumhurbaşkanı'nın olduğu, aynı yetkililerin olduğu, aynı emniyet müdürlerinin olduğu yapı, aynı valilerin olduğu yapı. Şimdi bu şu demek aslında, bir organize suç örgütü liderine ya da organize suç örgütüne devlet koruma veriyorsa bu tüm organize suç örgütlerine verilen mesaj ne Şaban?
Bu devletin korumasındadır, ona göre davranın demek ve o da ona göre herkese ayar veriyor ve kontrol ediyor. Çünkü devlet, dünyanın hiçbir yerindeki hiçbir devlet mafyanın başsız kalmasını istemiyor ve kendi içinde çatışmasını da istemiyor.
Ali, mafyanın başsız kalması ne demek ya?
Bir an şu demek, uyuşturucuyu kontrol edemiyorsunuz o zaman. Aşağıdaki gruplar savaşa tutuşuyorlar. Eğer mesela Türkiye'yi söyleyeyim sana.
He.
Türkiye'de Ankara bir başkasının elindedir. Mersin başkasının elindedir. İstanbul başkasının elindedir. Büyük şehirler açısından söylüyorum. Ve bu uyuşturucunun en çok pazarının olduğu yere bazen mafya kendi arasında çatışma yaşayarak orayı ele geçiriyor.
Hı hı.
Ve eğer kartel olursanız, işin başında olursanız büyük bir şey kuruyorsunuz, yapı kuruyorsunuz ve herkese paylaştırıyorsunuz. O bölgelere de sınırcı. Bu bölge Ali'nin bölgesi, bu bölge Şaban'ın bölgesi, bu bölge Hüseyin'in bölgesi diyorsunuz. Dönem dönem devlet diyor ki ya üzerime çok baskı geliyor, içinden birini ver diyor kartelin başına. Kartel başı bazen ufak ufak uyuşturucu şeyleri veriyor. Yani nakilleri veriyor. Bazen adamlar veriyor rahatlatmak için, yani o günkü siyasal iktidarı. Bu Türkiye'de de aynı. Yani bu dünyanın başka yerlerinde de aynı. Ve burada en önemlisi Amerika genellikle bu uyuşturucuyla mücadele birimi dünyanın her yerine müdahale ediyor. Bizde de vardır Şaban. Yani Türkiye'deki narkotikle beraber çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Amerika'da dünyanın başka yerlerinde bu işin kontrol edilebilir. Yani sonuçta bu kokain trafiği, uyuşturucu trafiği olacak. Bunun engelleyemeyeceklerini biliyorlar. Bir ihtiyaç bu. Ve sıfırlamak diye de dertleri yok. Bunu kontrolle, tabii kontrollü bir, mesela Meksika'da, Kolombiya'da tüm siyaseti finanse ediyor. Ve yine başka bir şey biliyorsun, Meksika devlet başkanı aranıyor. Ve Meksika, Brezilya devlet başkanı, ikisini bazen karıştırıyorum, çok özür dilerim. Devletin en tepe noktasından uyuşturucuya bir yol yoksa <laughs> orada yapılabilmesi mümkün değil. Siz şimdi Sedat Peker'in bugün attığı tweetlerde ne diyor? Diyor ki alın size, madem hani şey yapmıyorsunuz, ben dersime iyi çalıştım, size alın kod numarasına kadar veriyorum. Şimdi kod numarası, konten kimle, gönderen kim?
Konteyner numaralarına kadar.
Alıcı kim belli.
Hı hı.
Şimdi 4 ton 900 ton, 4 ton 900 kilonun kime geldiğini bilmiyorsun. En son yakalanan 500 milyonluk muz içerisindeki uyuşturucuların kimin olduğunu, kokainin kimin olduğunu bilmiyorsunuz. Yani izleyicilerimiz açısından söyleyelim. Rakamı şöyle diyor. Gramı 100 dolarla 150 dolar. Yani 1 ton olduğunda, 4 ton olduğunda, 5 ton olduğunda rakam akıllara durgunluk verecek bir şey.
Yani bu devletin kontrolü ya şimdi 4 ton 900 kilo.
İki konteyner.
Gramı 100 dolarla 150 dolar çarp lütfen.
Evet, iki konteyner ve bu limandan giriyor. İşte limanların hani nasıl kontrol edildiğini güvenlik işte biliyoruz. Yani yurt dışından bir telefon getirmeye kalkışsan, hani cep telefonu alsan işte İngiltere'den, Fransa'dan, Almanya'dan Türkiye'ye getirsen İstanbul Gümrüğü'nde hemen işte şey yap, beyan etmen gerekiyor vesaire. İki konteyner işte şey pudra şekeri. Hadi.
Bak çok iddialı bir şey söyleyeceğim Şaban. Şimdi aklıma geldi.
Hı.
Sedat Peker Türkiye'deki uyuşturucu ailelerinin kim olduğunu biliyordur Şaban.
Ya evet, bilmez olur mu?
Daha iddialı bir şey söyleyeyim. Kime geldiğini de biliyordur.
Zaten onu ima ediyor zaten değil mi?
Yani
Bu şimdi bu dediği şeyde enteresan bir şey var. Bu konteyner numaralarında diyor Ali, nereye gittiği, kime gittiği belli olurmuş. Yani şu konteyner numarası diye verdiği numaralar kodmuş.
evet, söylediğim gibi.
Kod yani hangi ülke, hangi şehir ve sahibinin de kim olduğu belli olur diyor bu konteyner numarasından.
Ve şu gördüğüm kadarıyla bu akşamki attığı tweetlerle, yani dün akşam attığı tweetlerle bir kez daha Şaban, bir kez daha birilerine gözdağı verdi. Aynen bu 49.900 kişilik sanal yasa dışı bahisle ilgili listelerle yaptığı gibi Ulusal Birlik Partisi ve Kıbrıs Başbakanı Kuzey Kıbrıs Türk Başbakanı Kuzey Kıbrıs Türk Başbakanı ile ilgili olarak yayınladığı video gibi yine Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta onunla ilgili yayınladığı video gibi elinde onlarca video olduğunu biliyoruz.
Ya Sedat Hı hı.
Ve yine artık şunu da biliyoruz ki bu sanal bahis üzerinden Şaban çok daha farklı isimleri bildiğini biliyoruz. Ve şunu söyleyeceğim, bu trafiğin üçlü bir merkez olduğunu düşünüyorum. 1. Azerbaycan, 2. Türkiye, 3. Kıbrıs. Ve Yalıkavak'ın şimdi kimin elinde olduğuna bir bakın lütfen.
Kimdi Yalıkavak? Mehmet Ağar bırakmıştı değil mi?
Söyleyeyim.
Mehmet Ağar istifa etti, çekildi.
Yok, şimdi yeni sahibi, daha yeni bir sahibini söyleyeyim de bunu aslında kendi programıma bırakmıştım ama. <laughs> Söyleyeyim sana.
<chuckles>
Bakın bu işin içerisinde Sokar President'in Abdullayev hem de Azerbaycan Futbol Federasyonu Başkanı. Bakın futbol bahis konusunu söyleyeceğim şimdi. Bu adam kim biliyor musun?
Hı hı.
Bu Abdullayev Azerbaycan Futbol Federasyonu Yalıkavak'ın yeni sahibi.
Kim? Ya Azerbaycan Futbol Federasyonu'nun da başkanı. Yani o zaman Aliyev'in adamı değil mi?
Aynı zamanda Sokar'ın prezidenti, yani Sokar'ın başkanı. Şimdi daha başka bir cümle daha Şaban.
O
Senin programına özgü olsun.
Hı hı.
Demirören Temmuz'dan beri Azerbaycan-Türkiye arasında sözleşmeyle hisse sahibi, yani yeni bahislerde iştirak var. Azerbaycan.
Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle.
Şimdi Demirören Azerbaycan'da aynı zamanda bahis olayında hissedar. Şimdi olayı Nasıl söyleyeyim? Tek bir yerden bakınca göremiyorsunuz fotoğrafı. Bu iş uluslararası bir olay. Bu iş karteller var. Bu işin içerisinde devlet başkanları var. Bu işin içerisinde yani istihbarat kuruluşları var. Var oğlu var. Şimdi Özbekistan var mesela.
Hı hı.
Suriyeli ve Afganlar var bu işin içerisinde. Yani şimdi ya bir yan ya nasıl söyleyeyim sana, bu yasa dışı bahis meselesinde Sedat Peker'in yaptığı çok önemli bir olay. Nedir o önemli? Neyi gösterdi bize? Dedi ki ülkeyi yönetenlerin, ana muhalefet partisinin ya da muhalefet partinin ya da koalisyon ortaklarının ya da ülkeyi yöneten partinin genel başkanlarının videosunu çektiğin anda neyi kontrol ediyorsun Şaban? Sistemi kontrol ediyorsun. Ve biz yine bir şey daha biliyoruz ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde istifa etmek zorunda kalan başbakan mastürbasyon çekerken eşi, karısı yüksek yargıç. Siz şimdi bu adamı kontrol ederseniz yüksek yargıyı kontrol ediyorsunuz. Siz şimdi muhalefet partilerini kontrol ederseniz sessiz kalmasını sağlıyorsunuz bir takım şeylerde. Ya biz Türkiye'de kaç muhalefet partisinin başkanının irili küçüklü büyüklük videosu vardır tahmin edebiliyor musun sen? Yok mudur mesela?
Vardır. Geçen akşam da.
Mehmet Barlas fantezi yapalım yani mesela. Yani şöyle bir olmaması mümkün olabilir mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de ekranlarda gördüğün adamların çoğunun farklı hayatları var Şaban, muhafazakar olup da.